Seninle konuşmamız lazım Necdet.
Mustafa, biz de geri yürüyüp Furkolara saldıralım.
Yeteri kadar kalabalık değiliz.
Komünistler Moskova'ya!
Gelenlere bakın. Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi?
Neler oluyor Necdet?
Ne gibi neler oluyor anlamadım.
Güzide'den bahsediyorum, sizi gördüm. Bunu nasıl yaparsın Necdet? Nasıl yaparsın? Hem de Yasemin'e. Seni üzmemek için mutluluğu elinin tersiyle itmiş bir kadına.
Öyle mi? Bak benim bundan haberim yoktu. Demek benim için bir fedakarlık yaptı. Öyle mi?
Onu elimden aldın. Gözümden sakındığım hayatımın aşkını elimden aldın Necdet. Bunun için mi yani? Günün birinde aldatman için mi? Biliyor musun? Bana dönmesi için uğraştım. Ama seni üzmek istemedi. Kimin için bu fedakarlığı yaptığını bir bilse.
Ahmet! Senin dünyadan haberin yok. Sen sadece bakıyorsun. Senin hiçbir şey gördüğün yok.
Ya, geçen gece göreceğimi gördüm. Sevgilinle birlikte onun evine giriyordun. Daha ne görmem gerekiyor?
Sen bizi takip mi ettin? Sen bunu nasıl yaparsın? Bu ne aşağılık bir şey. Sen kim oluyorsun ki?
Bana haktan hukuktan bahsetme. Biz artık bunları konuşamayız. Biz artık başka bir yerdeyiz Necdet.
Bunu mu istiyorsun ha? Bunu mu istiyorsun? Bunu mu istiyorsun? Bırak! Bırak!
Defne! Defne neredesin? Yanıma gel!
Deniz!
Defne!
Hadi! Oh, neler oluyor burada?
Işık dikkat et.
Yaşar!
Tamam kenara çek. Işık meydana giremeyiz, görmüyor musun?
Ya Defne orada, Deniz orada, oraya gitmeliyim.
Tamam dur biraz.
Bırak beni!
Işık dur. Işık dur diyorum.
Ya nasıl gitmem? Bizimkiler oradalar, o kalabalığın içindeler.
Tamam dur biraz şurada.
Bırak beni!
Dur.
Sen bana hesap soracak en son kişisin, tamam mı? Onun için çekil karşımdan şimdi.
Benden bu kadar kolay kurtulamazsın Necdet. Bunun hesabını vereceksin. Bunun hesabını vereceksin. Neye sahip olduğunun farkına varsan belki kıymetini bilirdin. Ama en ufak bir fikrin yok maalesef.
Sen merak etme. Ben bunu çok iyi biliyorum.
Böyle mi biliyorsun? Bu mu kıymet bilmek? Onu aldatmak mı?
Sen hiçbir şeyden anlamıyorsun. Hiçbir şeyden.
Bunca yıl neler yaşandı. Ne acılar çekildi. Senin ruhun bile duymadı Ahmet. Sen Yasemin'i ne kadar üzdüğünü hiçbir zaman anlamadın. Körsün sen. Dedim ya, bakıyorsun ama anlamıyorsun. Dünyanın en şanslı adamı olduğunu bile göremiyorsun. O hep seni sevdi. Bundan hiçbir zaman vazgeçmedi. Yıllarca, her dakika, her an.
Yoksa beni sevdiği için intikam mı alıyorsun Yasemin'den? Bunun için mi evliliğini tehlikeye atıyorsun?
Bizim evliliğimiz sadece kağıt üstünde geçerli.
Sadece kağıt üstünde mi? Bu yalanlara inanacağımı mı zannediyorsun?
Yalan değil Ahmet.
Bu nasıl olur? Ortada çocuk var, Rüya var.
Rüya senin kızın. Senin kızın. Ayrılmıştınız. Artık bir araya gelemezdiniz. Buna rağmen Yasemin sana bebek beklediğini söylemek için babanın yattığı hastaneye koştu. Ama görüşemedi seninle. Sonra da gittiniz Amerika'ya bir süre. O kadar çaresizdi ki. Kendini öldürmek istedi. Allah'tan ben fark ettim. Ölümden kurtardım onu. Sonra da evlenme teklif ettim. Durumu kurtarmak için. Bu kadar. Bütün hikaye bu. Bütün hikaye bu işte.
I was 5 and he was 6. We rode on horses made of sticks. He wore black and I wore white. He would always win the fight. Bang, bang, he shot me down. Bang, bang, I hit the ground. Bang, bang, that awful sound. Bang, bang, my baby shot me down. Seasons came and changed the time. When I grew up, I called him mine. He would always laugh and say, remember when we used to play? Bang, bang, I shot you down, bang, bang. You hit the ground, bang, bang, that awful sound. Bang, bang, I used to shoot you down. Music played and people sang. Just for me, the church bells rang. Now he's gone, I don't know why. And till this day, sometimes I cry. He didn't even say goodbye, he didn't take the time to lie. Bang, bang, he shot me down, bang, bang, I hit the ground, bang, bang. That awful sound, bang, bang. My baby shot me down.
Deniz, Deniz! Deniz ne olur kalk. Deniz aç gözlerini. Deniz, Deniz! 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 Deniz uyan! Deniz lütfen. Deniz, oyun bitti. Deniz!
I was 5 and he was 6. We rode on horses made of sticks. He wore black and I wore white. He would always win the fight. Bang, bang, he shot me down. Bang, bang, I hit the ground. Bang, bang, that awful sound. Bang, bang, my baby shot me down.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdin buseyi. Hatırla sevgili.